Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yaklaşık üç aydan sonra bugün antrenmanlara başlayacağız. Birazdan Eymen'le Yusuf'u alacağım. Ee, sonra salona gideceğim. Ve onlarla üç aydan sonraki ilk antrenmanımızı yapmış olacağız. Bakalım onlar da hazır mı? Hazırlarsa başlayacağız. Evet arkadaşlar, Eymen Bey'i aldık. Maskemizi de taktık. Değil mi Eymen'cim? Eymen el sallasana oğlum arkadaşlarına. Şimdi nereye gidiyoruz Eymen?
Yüz.
Ulus değil, Yusuf'u almaya gidiyoruz değil mi? Kaç ay oldu antrenman yapmıyoruz biz?
Bilmiyorum.
Hı? üç, üç ay oldu. Değil mi? Heh. Evet. Yusuf'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tekrardan. Sen el sallasana oğlum arkadaşlarına. Şimdi üç aydan sonra tekrar başladık değil mi?
Evet.
Yusuf, ben de çok özledim antrenman ama.
Ben de özledim.
Ne diyorsun bu konuda?
Ben özledim yani. Hemen
Senin masken nerede bu arada?
elimde.
Taksana sen o maskeyi bakayım. Tak tak. Yusuf, altı bin abone olmuşuz.
İyi öğretmenim bak.
Baktın mı hiç?
Baktım.
Ee, yorumun ve düşüncen ne bu konuda?
Öğretmenim ben sevindim yani. Videolarımız iyi gidiyor.
Videolarımız iyi gidiyor. Yani biraz daha iyi olabilir ama öyle değil mi?
Evet. Hı hı.
Böyle bir yüz bin abone.
Evet. Bir on bine falan çıkamadık.
Olsun ya, biz işimizi yapalım bence.
Evet.
Değil mi? Biz düzgün şeyler yapalım.
Hı hı.
Önemli değil. Çizgimizden vazgeçmeyelim.
Evet.
Ne diyorsun bu konuda?
Bence bence de öğretmenim sizin dediğiniz gibi.
Eymen P U B G'ye başlamış biliyor musun?
Ben başlamadım. Ben hala aynı oyunlarda.
Boş ver. Sen, sen hangi oyunları oynuyorsun?
Ben mi öğretmenim?
Evet.
Ben Brawl Stars'la Clash Royale.
Biraz yaklaş, sesin gelsin. Sesin.
Roblox oynuyorum, Clash Royale oynuyorum ve Brawl Stars oynuyorum.
Ha.
Ben bu oyunu
Yusuf peki e, bu süre içerisinde ne yaptın evde sen? üç ay, dört ay.
kitap okudum. Sonra ders çalıştım.
Hı.
Cimnastik yaptım.
Tabii e, siz evde antrenman yapıyordunuz değil mi?
Hı hı.
Aletiniz de vardı sizin mantar. Peki e,
Ben üç haftadır alamadım.
sen a- mantarı daha alamadın mı? Niye?
Ben çalışıyorum. İyice çıkarttım öğretmenim.
Yani bilmiyorum. Hani ben aleti size verdim çalışmanız için ama.
Öğretmenim, dün on bir tur ayağım hiç bükülmeden yaptım.
Evet. Hmm.
İyice alıştım mantara. Ben de on iki yarışma serisini falan yapabilirim.
Hadi bakalım. Salonda görüşürüz o zaman. El sallayın bakayım bebeler. Ekrem özledin mi antrenmanı?
Hı, çok özledim hocam.
Ha, bak biraz sayımız az. üç eksiğimiz var.
Hocam burayı çok özledim.
Değil mi? Kerem de gelecek. Ee, antrenmana başlayalım. Hazır mısınız?
Evet. Hazırız.
Çocuklar öncelikle size e, bir şeyler söyleyeyim. Bugün çok yorucu olmayacak. üç aydan sonra biraz alışma antrenmanı yapacağız. Yani kondisyon şekline çok az yoracağım sizi. Haftanın beş günü sürecek bu antrenman.
Tamam öğretmenim.
Şimdilik. Sonra altı güne çıkartacağım ben yarışma arifesine geldiğinde.
Hocam yedi, sakın yedi yapmayın. Her gün yapacağız.
Tamam. Şimdi bunlar böyle, sporcularımız böyle antrenmana başlayacaklar. Ben de böyle başlayacağım. Maskem var tabii ki her zamanki gibi. Değil mi çocuklar?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Rahat. Hazır ol. Çalışmalar.
Sağ ol. Sağ ol.
Başla. Koca salonda sadece biz varız. Dört kişi. Ee, şimdi Yusuf'la Eymen ısınmalarını yapıyorlar. Onların genel ısınmaları e, diğer minik sporcularımızla, yani Ekrem'in takımıyla farklı. Çünkü onlar şu an e, minik A kategorisine geçtiler. Ama e, Ekremler, yani Murat ve Ekrem'imiz, e, onlar miniklerden genel ısınmaları farklı tabii diğerlerinden. Aşamalı aşamalı antrenmanlarımızı yapacağız. Ee, öbür ayak yapsana topal köpeği Ekrem. Ayak değiştir, tamam mı? Tabii onların ısınmaları biraz daha farklı. Böyle yapmaları lazım. Genel ısınmalarınızı yapıyorsunuz. Isınmalarımızda vardı değil mi onlar? Yapabilirsiniz tabii. Ekrem, ne oldu ilk antrenman? üç aydan sonraki ilk antrenmanımız, antrenmanımız nasıl geçiyor?
Çok iyi hocam.
He.
Çok özledim.
Çok evde ne yaptın üç ay iç süre?
Hocam spor yaptık.
Evet.
Dayım var.
Ha.
Dayım bayağı kaslı.
Bayağı kaslı. Benim gibi, ben kaslı değilim ki. Göbekliyim artık ben de.
Hocam siz hiç spor yapmadınız mı buraya?
Ben yaptım. Çıkart çıkart, antrenmanınıza devam edin.
Hocam ne yaptınız?
Yusuf sonra çıkartın, şimdi değil.
Hocam siz e, ağırlık
Anlaştık mı? Ekrem buraya gel de arkadaşlarım da bizi görsün. Söyle Ekrem'cim.
Hocam siz ağırlık kaldırıyorsunuz değil mi?
Evet. Kondisyon antrenmanları da ben de yapıyorum.
Ama sizinki nasıl? Kaldırarak, yani ağırlık.
Evet. Ne yaptın? YouTube'da videolarımızı izledin mi Ekrem'cim?
Hı hı.
Hmm, onlara göre antrenman yaptın değil mi? Tamam.
Hocam benim dayım da var.
Hı.
Dayımla da yapıyorum.
Hı.
Kendimle de yaptım.
Evet. Tamam, hadi devam edelim.